Özellikle altın fiyatlarında yaşanan bu yılki yükselişler sürpriz değil. Daha önceki yayınlarımızda sık sık bu yıl sonuyla alakalı bin sekiz yüz seksen gram altın tarafında iki bin lira seviyesinin üzerinde dolar tarafında da bir yükseliş öngördüm. Zaten sık sık ifade ediyorum. Ons altın bin dokuz yüz seksen dolar seviyesinde, gram altın bin sekiz yüz elli yedi lira seviyesinde. bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz seksen bu bant aralıklarını gram altın T L fiyatında takip etmeyi sürdürüyorum. Yine orta ve uzun vadede gram altın T L fiyatında yön yukarı, dolar ve onstan destek gördüğü için gram altın T L fiyatının önümüzdeki yıl iki bin beş yüz lira seviyesi sürpriz değil. Kısa vadede özellikle bu hafta için gram altın T L fiyatında ve ons altın tarafında bir geri çekilme bekliyorum. Ee, bin dokuz yüz kırk dolar seviyesi ons altında, e, bin yedi yüz seksen lira seviyesi de gram altın tarafında bir gerileme mümkün olabilir. Geçen haftaki agresif yükselişlerden sonra kısmen bir geri çekilmenin mümkün olabileceğini söyleyebilirim. Ancak yine, e, bir iki günlük bu düzeltme hareketinden sonra yön yukarı, e, Orta Doğu'daki jeopolitik risk, e, fiyatlaması piyasalarda halen geçerli olmakta sürdürüyor. Özellikle bu fi-, risk fiyatlaması, e, bölgeden gelen haber akışlarına göre yeniden belirlenecek. Diğer önemli bir unsur özellikle ons altın tarafında merkez bankalarının faiz artırımlarını sonlandıracak olması altını pozitif yönde destekleyecek diğer önemli faktörler arasında. Yine, e, e, gram altın T L fiyatında dolar tarafındaki desteği de hissetmiş olacağız. Dolar T L kurundaki yıl sonu öngörümde bir değişiklik yok. Burada yirmi dokuz yetmiş lira seviyesiyle alakalı bir beklentim yine mevcut. Bu hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, e, dört yüz beş yüz baz puanlık bir faiz artımı yapması halinde dolar T L kurunda yirmi yedi belki yirmi altı seksen bir iki günlük bir gerileme mümkün olabilir. Ancak bu gerileme kalıcı olmayacağını, tekrar agresif bir şekilde yükselişlerini sürdüreceğini de düşündüğümü söyleyebilirim. E, dolar T L kurundaki öngördüğüm bu geri çekilme iki nedeni var. Birincisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırımı. İkincisi Euro bölgesinden bir faiz artırımı gelecek. Ama en önemlisi dolar endeksinde bir geri çekilme bekliyorum. Dolar endeksi yüz altı seviyesinde. Burada muhtemelen, e, yüz beş yüz dört elli dolar seviyesine kadar bir geri çekilmenin mümkün olacağını söyleyebilirim. Hem doların uluslararası piyasalardaki değerinin, e, euro dolar paritesi nedeniyle geri çekilmesi hem de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırımı kısmen şöyle bir iki günlüğüne fazla değil bir geri çekilmesine, e, neden olabilir. yirmi altı seksen lira güçlü bir destek seviyesi, yukarıda yirmi sekiz lira seviyesi üzerine hızlı bir ataklar tekrar önümüzdeki haftalarda görme ihtimalimiz yüksek diye düşünüyorum.
Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası şahin tutumunu sürdürecek. Ee, başka çare yok çünkü. Yine faiz artımları devam edecek. Yine enflasyon hedefli hem e, Hazine Maliye Bakanlığı'nın hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıklamaları tekrar devam edecek. İçsel problemlere odaklandık ve dışarıdan sermaye arayışı halen devam ediyor. Ama küresel piyasalarda dışsal etkenlere baktığımız zaman yapabileceğiniz bir şey var mı? Mesela savaştan bahsediyorum. Maalesef yok. Ya da Amerika Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararlarına karşı yapabileceğiniz şeyler var mı? Şu anda biraz zor. Dolayısıyla dışsal etkinlere karşı kırılganlığımız halen devam ederken içerideki normalleşme süreci devam ediyor. Ama bu normalleşme süreci devam ettikçe içeride doların da aslında beraberinde yükselişlerini koruduğunu gözlemliyoruz ve özellikle enflasyonun tekrar geri gelme olasılığı her geçen gün güçleniyor. Bir tarafta dolar yüksekti. Şimdi bu yükselişlere petrol fiyatları da dahil oluyor. doksan iki dolar seviyesinde petrol fiyatı var karşımızda ve bu hafta doksan dört dolar direncini bekliyor olacağım. Özellikle doksan doksan beş dolar aralığındaki petrol fiyatları da bu hafta pompa fiyatlarını yeni zam haberlerine beraberinde getirecektir. Ancak bölgede özellikle on beş Ocak tarihini önemsiyorum. Özellikle jeopolitik riskler on beş Ocak itibariyle tekrar başlayabilir. Bir yükseliş bekliyorum petrol fiyatlarında. Ancak e, böyle yılı iyi tamamlayalım, İşte bu savaş olmasın, kan dökülmesin, biz dünya olarak barışı seviyoruz falan hikayeleriyle yılı böyle iyimser bir şekilde Aralık ayını tamamlayacaklar. Ama Ocak ayı geldiği zaman iki bin yirmi dört yılının yeni hikayesi yine savaş hikayesi olacak. Ve Ocak ayının on beşi itibariyle yine masum insanların katledildiği bir soykırımı yaşandığı bir süreç şahsen bekliyorum. Hatta farklı ülkelerin dahil olacağı jeopolitik risklere hazırlıklı olmak lazım. Ee, o yüzden on beş Ocak tarihinden itibaren iki bin yirmi dört yılının hikayesi yeniden yazılacak ve enflasyon e, patlak verecek ve enflasyonun geçme ihtimali çok zayıf. Dünyada enflasyon ne zaman geri gelirse savaş senaryoları yeniden çiziliyor. Rusya-Ukrayna savaşı bunun bir örneği. Bugün tekrar e, enflasyonu düşüremeyen e, ülkeler var karşımızda. Baktılar ki enflasyon düşmüyor. Yeni dünya sisteminde çünkü e, büyük reset dediğimiz olayların yaşanma süreci başlıyor. Bu sefer yeniden bir savaş senaryosu ve bunun beraberinde psikolojik harp dediğimiz bütün dünyadaki insanların, Müslümanların veya e, varlıkların biraz daha moralinin bozulması için de bir süreç hazırlandı. Bu süreç şu anda önceden hazırlanan senaryonun çok güzel bir şekilde uygulandığını hep beraber görüyoruz. Ve dolayısıyla e, küresel piyasalar e, bundan nasibini alacak. Derin bir belirsizlik var. O yüzden yatırımcılar biraz daha toz pembe hayallerle değil, biraz daha gerçekleri görerek e, yatırımcı olmayı öğrensinler, oyuncu olmasınlar. Oyuncu olan batıyor, batacak da. E, ama bundan sonraki süreçlerde kişilerin ayağı yası yere basan bir yatırımcı olma e, durumunu mutlaka gözden geçirmeli. Dünya iyi bir yere gitmiyor maalesef.